Herkese günaydın. 5. gün son günümüzdeyiz. Ben tartı için çok heyecanlıyım. Yarın tartılacağım ve bugünkü kahvaltımı da bu şekilde hazırladım. Yumurtalar küçük olduğu için ben 2 tane tercih ettim. İsterseniz bir tane de tercih edebilirsiniz ya da 2 yumurtayla omlet de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bana afiyet olsun. Ara öğün olarak şöyle bir kasenin dibinde biraz kuru üzüm, badem, leblebi, böyle küçük karışık bir kuru yemiş. Şöyle bir kasenin dibinde, yani ortalama bir avuç kadar geliyor. Ara öğün olarak da bunu yiyorum. Bugün akşam yemeğinde tavuk ve bulgur pilavı var. Böyle çok göründüğüne <laughs> bakmayın. Bu ortaya konacak. Yani herkes servis tabağına alacak. Bir parça tavuk ve 3 kaşık kadar da bulgur pilavını ben alacağım. Tavukları düdüklü tencerede tavuk tandır şeklinde yaptım. Tarifini muhtemelen bu videoyu yayınladıktan bir gün sonra da tavuk tandırın tarifini yayınlayacağım. Orada da çok güzel bir şekilde izleyebilir ve tarifi de uygulayabilirsiniz. Lokum gibi oldu tavuk tandırlarımız. Şöyle size göstereyim. Bildiğiniz lokum. Hadi bana afiyet olsun. Çok heyecanlıyım. Yarın acaba tartıda ne çıkacak? Bugün akşam yemeğiyle kapatacağım günümü, yani ekstra bir ara öğün vesaire yapmayacağım. Spor olarak dışarıya çıkıp yürüyüş yapamadım bugün ama evde Leslie, yani ev yürüyüşü yaptım. Yarın görüşmek üzere. Herkese günaydınlar. 6. günün sabahından umarım iyisinizdir. Şöyle sabah sabah bir bitki çayı içmek istedim. Hemen onu yaparken de size tartı sonuçlarını anlatayım dedim. Şöyle suyumuzu ilave edelim. Bu burada demlenirken biz de küçük bir sohbet edelim sizinle. Diyetimiz gayet başarılıydı bence. Çok güzel bir şekilde doyduk, aç kalmadık. Yani en azından benim için öyle geçti. Zorlandım mı? Hayır, zorlanmadım. 5. gün akşam yemeğinde bir dilim karpuz vardı. Bir dilim karpuz ilave ettim. Ve yoğurtlu kahvaltılıkla birlikte de tatlı ihtiyacımı da bastırmış oldum. O yüzden şahane bir şekilde geçti diyebilirim. Çünkü tatlı sever olarak bunların sayesinde zorlanmadığımı söyleyebilirim. Herkesin merak ettiği konu, kaç kilo verdim? 1.2, yani 1 kilo 200 gram kadar verdim. Eğer kilonuz daha fazlaysa daha fazla verebilirsiniz bu diyetle diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar fazla kilo olursa o kadar çok verebilirsiniz.
Gayet güzel geçti. Ben bunu bir diyetisyen sayfasından almıştım. O yüzden gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim ve artı kendimize zarar verebilecek olan herhangi bir şey kullanmadık. Herhangi bir şey önermedim. O yüzden gönül rahatlığıyla emzirenler ve hamileler haricinde tavsiye edebilirim. Sizler de bu diyeti gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. 1,2 kilo vermek bile insanı gerçekten çok güzel rahatlatıyor. Şöyle düşünün, elinize 1 litrelik bir şişe alın ve onunla gün boyu gezmeye çalışın. Gerçekten zorlanacaksınızdır. Yani o kadar hafifledim. Çok güzel. Ben diyeti bırakacak mıyım? Hayır, bırakmayacağım. Çok sevdim ben bu tür beslenme şeklinde. 2 ara öğün, 2 ana öğün. Zaten 2 ana öğün beslendiğim için bir ara öğün dahi bana yetti. Bazen 2 yaptım, bazen 1 yaptım. Bu şekilde de devam edeceğim. Sporumu tabii ki de asla bırakmayacağım. <laughs> Çünkü spor yapmayı çok seviyorum gerçekten. Hem de kendimize vakit ayırdığımız için daha güzel oluyor. İnsan kendisini daha değerli ve daha özgüvenli hissediyor. Sizler de bu diyeti gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu arada benim çayım da demlendi. Bir bitki çayı içmek istedim sabah sabah. Benden bugünlük bu kadar olsun. Güzel bir süreç geçirdiğimizi düşünüyorum. Eğer bu tür denememi istediğiniz sağlıklı diyetler varsa bana yorumda tavsiyede bulunabilirsiniz. Ben de sizlerle birlikte yaparım. Ve sonucunu paylaşabilirim sizlerle. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.